Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Harry Potter filmlerindeki hortkuluklardan bahsedeceğiz. İlk olarak hortkuluk nedir, ne işe yarar bunlardan bahsedelim. Hortkuluk, bir kara büyücü veya cadının ruhunun bir parçasını ölümsüz olmak için içine sakladığı bir nesneydi. Nesne olduğu sürece bozulmadan kaldı. Böylece ruh onun içinde parçalandı, yapıcıyı yaşayanların dünyasına demirledi.
Not a bit of rare magic. It's called, as I understand it, a Horcrux.
A Horcrux is an object in which a person has concealed part of their soul.
But I don't understand how that works, sir. And how does one split his soul, sir?
I think you already know the answer to that, Tom.
Murder.
Yes. Killing rips the soul apart. It is a violation against nature.
Can you only split the soul once? For instance, six and seven?
Seven? Merlin's beard, Tom.
Hortkulukların onları yapanlar için değerli olduğu göz önüne alındığında, çalınmalarını veya yok edilmelerini önlemek için genellikle karşı tılsımlar ve lanetler gibi koruyucu önlemler alındı. Hortkuluklar ayrıca çok dayanıklıydı ve onları yok etmek için basilik zehiri ve şeytan ateşi gibi büyücülük dünyasının en güçlü unsurlarından bazılarını gerektiriyordu. Sırada filmlerde geçen hortkulukları sırasıyla tanıyalım. Tom Riddle'ın günlüğü. Günlük, Voldemort'un hala Tom Marvolo Riddle olduğu zamanlara dayanıyor. Sırlar Odası'nı açtıktan sonra Myrtle Warren'ı öldürmek için Basilisk'i kullandı ve bir hortkuluk yaratmak için gerekli cinayeti sağladı. Voldemort günlüğünü Lucius Malfoy'a emanet etti. O da daha sonra fırsattan yararlanarak onu Hogwarts'a geri kaçırma fırsatı buldu.
Be the Weasley.
Malfoy kitabı kalbini ve ruhunu sayfalarına döken Ginny Weasley'e verdi.
Weasley Senior. Lucius.
And I thought your family.
Riddle'ın ruhu Ginny'yi ele geçirdi ve onu odayı yeniden açmak için kullandı. Dehşete kapılan Ginny, günlüğü elden çıkarmaya çalıştığında günlük Riddle'ın gelecekteki düşmanı Harry Potter'ın eline geçti. Harry günlüğü bir basilisk dişiyle yok etti.
Stop. No!
Sonra kalıntılarını Lucius Malfoy'u Dobby'yi serbest bırakması için kandırmak için kullandı.
Come, Dobby. Dobby!
Master has given Dobby a sock.
What? I didn't.
Marvolo Gaunt'un yüzüğü.
Killing rips the soul apart, violation against nature.
Bu hortkuluk doğası gereği Voldemort'un ailesine bağlıydı. Annesinin tarafı meraklı yadigarı saklarken babası cinayet kurbanıydı. Voldemort gençken annesinin eski evine gitti ve aile yüzüğünü takan amcası Marvin Gaunt ile tanıştı.
Seven. Merlin, dear Tom, isn't it bad enough to consider killing one person?
Yüzüğün Cadmus Peverell'e ait olan ve üç kardeşin hikayesinde ölümsüzleştirilen diriliş taşını içerdiği için zaten dikkate değer bir geçmişi vardı.
To rip the soul into seven pieces? This isn't hypothetical, this is an academic.
İronik bir şekilde bu masal, ölümü kandırmaya çalışmanın aptalca olduğu konusunda uyarıyor ve Voldemort tam olarak bunu yapmak için hortkuluklar kullandı.
Ring, for example? It's a Horcrux, yes.
Yüzük sonunda Albus Dumbledore tarafından yok edildi ancak bunun bir bedeli oldu.
Seven.
Seven.
Taşı tanıyan ve anne babasını ve kız kardeşini tekrar görmek isteyen Dumbledore, kısmen Severus Snape
Merlin, dear Tom, isn't it bad enough to consider killing one?
Idea just how powerful.
tarafından kontrol altına alınan güçlü bir lanetin kurbanı oldu.
And the ring? Belonged to Voldemort's mother. Difficult to find. Even more difficult to destroy.
Artık bir hortkuluk olarak feshedilmiş olan taş, bir snitch'in içine yerleştirildi ve Rufus Scrimgeour tarafından
If you could find them all, if you did destroy each Horcrux,
One destroys them all.
Harry'e verildi.
how would you find them? They could be hidden anywhere, couldn't they?
True. But magic, especially dark magic.